C H P Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin on dokuz Eylül Gaziler Günü'nde gazileri ve şehit yakınlarını ziyaret etti. Müzeyyen Şevkin vatanı için canını hiçe sayan şehit ve gazilerin toplumun tüm kesimleri tarafından saygı ve sevgiyle karşılanması gerektiğini kaydetti.
Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasının ardından Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanının verilmesi nedeniyle kutlanan on dokuz Eylül Gaziler Günü nedeniyle Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Adana Şube Başkanı Mehmet Ali Bakır ve dernek üyeleriyle Türkiye Muharip Gaziler Derneği Adana Şube Başkanı Coşkun Adaber ve dernek üyesi gazileri ziyaret eden C H P Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin tüm kahraman şehitleri saygıyla andı, gazilere şükranlarını sundu. Şehit ve gazilerin Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her bireyin ortak değeri olduğuna dikkat çeken Şevkin, şehit yakınları ve gazilerin büyük sorunlarla karşı karşıya olduğunu söyledi. Kendisine iletilen sorunları can kulağıyla dinleyen Şevkin, iktidarın toplumda ayrıcalıklı bir yere sahip olması gereken şehit ve gazilere gereken önemi vermediğine işaret etti. Şehit ve gaziler arasında son dönemlerde akıl almaz ayrımcı bir politika güdüldüğünü üzülerek belirten Şevkin, şehit ve gaziler için toplanan paraların şehit yakınlarına ve gazilere verilmediğini, öte yandan şeref aylığı olarak bilinen ödemelerin gaziler arasında farklı uygulandığını hem de çok düşük kaldığını ifade etti.